T R yedi yirmi dört YouTube kanalı Sesli Köşeler'de Veysel Ayhan'ın kaleme aldığı Buğdayın Hüzünlü ve Destansı Hikayesi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ektiğiniz tohuma baksanıza, siz mi onu yetiştiriyorsunuz, biz mi? Vakıa altmış dört. Buğday tanesi bir tohumdur. Yeşerir, olgunlaşır ve başak olarak meyve verir. Her ağaç bir tohumdan doğar, büyür ve meyve verir. Tohumun asıl doğduğu gün toprağa düştüğü gündür. Düşer, sarsılır, bunalır, sonra beslenir ve kendine gelir. Sabırla güçlenmeyi bekler. Sonra karanlıklarla boğuşa boğuşa yukarı tırmanır. Nihayet güneşi bulur, teneffüs eder ve vakti geldiğinde meyvesini verir. Ekin, buğday metaforu aslında hemen her şeyde var olan bir hayat sirkülasyonunu örnekler. Kur'an-ı Kerim'de yer alır. Müminler İncil'deki benzetmesiyle ifade edilir. Ekin olarak nitelendirilir. Onlar filiz veren bir tohum gibidirler. Sonra Allah o filizi güçlendirir ki sağlam şekilde büyüsün ve sonunda kökü üzerinde dimdik dursun ve üreticileri sevindirsin, hayrete düşürsün. Fetih yirmi dokuz. Harman zamanı buğdayın olgunlaşıp meyve halinde toplanma zamanıdır. Aynı zamanda küçük bir kıyamettir. Öncelikle tarlanın o yıla ait misyonu ve görevi bitmiştir. Bir sonraki mevsime kadar atıl halde bekler. O topraklar kısmi bir fetret yaşar. Bir müddet ekim yapılamaz. Az da olsa sağda solda unutulmuş tohumlardan bir kısım başaklar çıktığı olur. Kalanlar hüdayi nabittir. Kendiliğinden yetişendir. Artık düzenli bir ekim, toptan bir sürgün verme söz konusu değildir. Ama bu zaman diliminde tarla terk edilmez. Bir sonraki ekimin hazırlıkları yapılır, temel atılır. Hasat edilen tohumlara gelince, buğdayın ayıklanması kolay değildir. Küçük bir kıyamet kopar. Biçer döverler, fırtına, rüzgar, savrulma, alt üst olma. Sonra başaktan ayrılma. Tabii ki sapla samanın ayrılması barışçıl yollardan olmaz. Dane buna katlanır. Çünkü maksat bizzat kendisidir. Gerisi araçtır. Tarla, toprak, sap, saman hepsi birer araçtır. Dekoratif, esbaba dair ve şekli gerekliliklerdir. Asıl ve gaye değildir. İşi bitince kenara atılır.
Amaç tohumdur. Ayrılan samanlar, dekor malzemeleri, mülk, emlak, balya halinde hayvan yemi olmaya giderler. Buğdaylar için zor ve uzun bir süreç başlar. Bu sürece ikinci doğuş veya ikinci bahar dönemi de denebilir. Kader, iltimas geçmeden kalite kontrolü yapar. Kaderin eli ağırdır. Herkesin kalitesini deşifre eder. Eteklerdeki bütün taşlar dökülür. Çürük, nemli ve kalitesiz taneler ayıklanır. Kaliteli her bir buğday tanesi ya tohum halinde sonraki sezon başak vermesi için saklanır veya başka tarlalara, başka dünyalara dağılır ve savrulur. Veya taneler ağır preslerden geçer, un olur. Sonra yoğrulur, mayalanır ve fırın ateşinde ekmek haline gelerek yaratılış maksadına ulaşır. Bunu şöyle de anlayabiliriz. Bazı taneler bahara varmadan vuslata koşar, hakka yürür. Bedel vermek, gelecek baharlara peşinat olmak da vardır kaderde. Gönüllü, içten ve müstanidirler. Ruhları şehadet terennüm etmiş olmalı ki kendilerini bedel olarak sunarlar. Ve kader en kusursuzları seçer. Birer tuba ağacı olarak onlarla cennette taklar inşa eder. Cenneti onlarla süsler. Selam onların üzerlerine. O yıldızların mevkilerine kasem ederim. Vaka yetmiş beş. Her yüzyıl ayrı bir tarladır. Ayrı ayrı tarlalar, ayrı ayrı çiftçiler gelir. Tohum saçar giderler. Hasat mevsimi geldiğinde üretilen buğday hem çiftçinin hem de semerenin kalitesini ifade eder. Her ekim döneminin, her hidayet sezonunun, her tecrit periyodunun mutlaka bir hasat mevsimi vardır. Kaderin değişmez bir konseptidir bu. Tarla tarumar olur. Üzülürsünüz. Hüzünlü ayrılıklar başlar. Yusuflar Yakup'tan, Hacerler İbrahimlerden ayrı düşer. Daneler başakta yana yana durdukları arkadaşlarından uzağa gider. Hasret ve hicran birer tesbih tanesi olur herkesin elinde. Sabırla çekilir. Sonra uzun preslenme yılları. E iyiydik önceden, ne güzeldik eskiden denmez. Başaklar halinde ahenkle sallanıyorduk denmez. Niye bozuldu düzenimiz denmez. Niçin kırıldı mızrabımız denmez. Çünkü hasat zamanı toplanmayan tohumlar çürür. Eski zamanlar kolay zamanlardı. Başaklar ana rahmindeki bebek gibi korunuyordu. Bir arada, sırt sırta ve yan yanaydılar. En büyük imtihan bazen Nisan yağmuru, bazen sert esen meltemdi. Bazen seher serinliği, bazen aşırı güneşti. Ötesinde bir sınanma ve imtihan yoktu. Ama ya Temmuz sonrası?
Ya harman zamanı? Asıl imtihan harman zamanı ve sonrası olur. Danelerin kalitesi, yaradanıyla bağı ve gerçek kalibresi bu süreçte ortaya dökülür. Harman zamanında olacakları Kur'an tane tane anlatıyor. Korkuyla sarsılma, mal ve mülkü yitirme, açlık, yoksulluk, gayretli olanların tembellerden ayrılması, semerenin kaybı, okul, bina, vakıf, zorluk zamanında infak edip edememe, sabırlı olup olmama. Ve Kur'an tane tane örnekler veriyor. Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti İbrahim, Hazreti Meryem, Hazreti Asiye, Hazreti Ayşe, Ashab-ı Kehf, Ashab-ı Uhdud. Tüm bu sorular ve örnekler harman zamanını bekler. Bu örnekler atlastan kıyafetler halinde bize teklif edilir. Giyip giymeyeceğimize bakılır. Herkes hayatının en zor sorularıyla boğuşur. Haklı olarak yorulur, kimi zaman yıkılır, tekrar doğrulur. Her yüzyılda yaşayan müminler benzer süreçler yaşamışlardır. Yoksa siz daha önce geçmiş ümmetlerin başlarına gelen durumlara maruz kalmadan ayeti bunu vurgular. Tüm bunlar bir bakış açısı, bir gözlük meselesi. Her insan hadiselere böyle bakamaz. Gözlük camında Kur'an yoksa böyle göremezsin. Normaldir. Kehf veya Tevbe suresini anlamazsan böyle bakamazsın. Normaldir. Sahabeyi kabul etmezsen böyle inanmazsın. Normaldir. Ahireti nazara almayan ve metafizik gözlüğünden soğuyanların gördükleri normal olarak sadece is ve pas olur. Toz ve çamur olur. Yaşadıkları ise pişmanlık ve inkisar olur. Atfı cürm ve isyan olur. Buysa kınamayı değil dua etmeyi ve sahip çıkmayı gerektirir. Geçirilen imtihanın ağırlığı ve soruların terleticiliği nispetinde fert, insanlık mektebinde sınıf geçmeye ve yükselmeye hak kazanır. Evet, sabah akşam onların çevrelerinde dolaşıp duran endişeler, yer yer yuvalarını sarsıp geçen açlıklar, susuzluklar, sıkıntılar, hatta mal ve canlarına gelen zarar ve ziyanlar, beklenmedik şekilde hadiselerin demir paletleri altında kalıp ezilmeler, onları en sert çelikler haline getirecek ve istikbale hazırlayacaktır. Hadiseler mahruti bakabilenler için çile ve imtihanlarla harmanlanmış bu kutlu zaman dilimi insanı gökler ötesi alemlere uçuran bir kanat ve imtihanda görülen her sıkıntıda ona güç ve canlılık kazandıran bir iksirdir.
Böyle birinin nazarında ateşlere atılmak, yaratıcının dostluğuna doğru atılmış en güçlü bir adım, çarmıhlara gerilmekte ona yükselmenin yüce birer vesilesi sayılır. Sızıntı, İmtihan Yazısı bin dokuz yüz seksen iki. Peki tohumlar saçıldıkları yere vardığında ne olur? Gömülmeyen, yeşermeye direnen tohumlar ne olur? Bu da sonraki yazının konusu olsun diyor VeyselAyhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.